Sayın Bakanım, uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Haberpars ve Türkiye'm ortak yayınında bugün yayın yapacağız. Sizin de aslında Türk siyasetini geniş geniş konuşmanın dışında Cengiz Altınkaya isminin, yani soy isminiz gibi Altınkaya olan Altın isminizi Türk kamuoyu, Türk gençliği, yeni yetişen gençliğimiz bilsin istiyorduk. Ama bugün programı ben açtım ama programın devamını bizim bir üniversiteli stajyer kızımız var, Semanur. Yukarıda tanışmıştınız.
Evet.
Ona bırakacağım koltuğu. Hoş geldiniz diyorum.
Peki Sem Semanur'a başarılar dileyelim o zaman.
<laughs> Başarılar dileyelim.
Teşekkür ediyorum. Pars Televizyon'a ben de başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum. Aslında çok yoğun bir günüm. Dört tane ciddi randevum var ama öğle boşluğunda bunu değerlendirmiş olduk. Ben bütün ekibinize teşekkür ediyorum. Karşılamadan ötürü, misafirperverlikten ötürü. Başarılar diliyorum. O zaman sorulara geçelim diyorum.
Peki, peki Sayın Bakanım.
Semanur gelsin, sorsun bakalım. Peki.
Semanur alalım yayına.
Peki.
Ben de tekrar size bizi kırmayıp hakikaten bu aslında hiç boş zamanınız yok biliyorum. Her ne kadar siyaset dışı görünüyorsan da siyasetin merkezindesiniz. Her taraftan size talepler var, size istekler var. Yanında görmek isteyen sivil toplum örgütleri var. Programınız çok yoğun. Bu program içerisinde bize zaman ayırdığın için ayrıca ben teşekkür ediyorum Sayın Bakanım.
Ben de ben tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun. Peki.
Semanur, seni bekliyoruz.
Sayın Bakanım, ilk önce hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
Sizinle tanışma fırsatım oldu. Teşekkür ederim bunun için.
Neyse, ben sana başarılar diliyorum. Meslek hayatında, okul hayatında.
Sağ olun.
Başlayalım bakalım.
Sayın Bakanım, Cengiz Altınkaya konuğum. Sayın Bakanım, gençler siyasetten soğumuş durumda. Türk siyaseti sizin döneminizi mumla arıyor. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyim?
Şimdi tabii bu siyasetten soğumuşluk konusu birçok sebepten doğmuş olabilir. Türkiye'de siyaset yapmak için gençlerin endişesi olmaması lazım. Kendilerine güvenmek bir taraftan bir kere o, o şart. Hem kendine güvenecek hem de toplum olarak, genel olarak hiçbir endişe duymayacak. Ailesiyle de tabii ki uzlaşacak. Çünkü siyasete girmek demek aile hayatından ciddi fedakarlık isteyen bir iştir o. İşinizden, eşinizden, ailenizden çok ayrı kalacağınız, sonsuz mesaisi olan bir uğraşı siyaset. O bakımdan fedakarlık yapmaya hazır olacaksınız. Dolu zaten donanımlı olacaksınız. Bir de ailenizle uzlaşacaksınız. Şimdi bu şartları yerine getiremedikleri için uzak duruluyor. O da doğru, o bir tespit doğru. Bugünkü ortamda, siyaset ortamında maalesef hukukun ihlal edildiğini de çok yakından yaşıyor toplumumuz. Tanık oluyor değil, yaşıyoruz, hepimiz yaşıyoruz. O yüzden herkes çekiniyor. Biz de birçok genç kardeşimizi siyasete davet ettiğimiz zaman ya annesinin vasiyetinden ya eşinin itirazından bahsederek adım atmamaktadır. Bu tabii Türkiye için, Türk siyaseti için çok önemli bir tespit ve bir yara, bir hastalık. Bunu aşmamız lazım.
İnşallah kısa zamanda aşarız. Bu sorunun cevabını da öyle verelim.
Türk siyasetinin markalaşmış bir ismini taşıyorsunuz hem karakter olarak hem de kişilik olarak. Gençlerin siyasete örnek aldığı kişi olaraktan ne söylemek istersiniz?
Biraz önce bahsettim. Türkiye'de siyaset bazen kapınızı çalar, bazen de siz istersiniz memleket adına fedakarlık yapmak. Biz rahmetli Turgut Özal'la beraber siyaset yaptığımız için ondan kulaklarımızda kalan bazı şeyler var. Mesela bir tanesi ilçe yöneticilerimize, parti yöneticilerimize söylediği şey şudur. Etrafınızda iyi insanları, kaliteli insanları, mesleği ne olursa olsun, eğitim düzeyi ne olursa olsun, karakteri düzgün insanları partimize kazandırın. Kimlikli insanlar gelsin, Türk siyaseti o zaman daha çok kaliteli bir noktaya gelir şeklindeydi. Bir kere kendilerini bir yetiştirmeleri lazım. Tarihi bilmek lazım. Ecdat ve ecdatımıza karşı vefalı olma durumu da var. Türkiye'deki bugünkü yaşadığımız ortamda Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşları olarak biz bu havayı koklayabiliyorsak, demokratik bir toplum olarak henüz daha bu hakkımızı kaybetmediysek, kişisel haklarımızı, bunun nereden geldiğini, kimlerin bu konuda hakkı olduğunu unutmadan, başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bunları iyice öğrenmemiz lazım. Bu bir emanet. Yani bu hayat zaten bir emanet. Bu cumhuriyet bir emanet. Ki Atatürk bunu gençlere emanet etmiş. Her türlü şarta rağmen damarlarınızdaki asil kandan gücünüzü alabilirsiniz diye de bir tembihatı var. Bütün bunları unutmadan, öğrenerek ve Türkiye'yi tanıyarak, başta Anıtkabir olmak üzere Kurtuluş Savaşı'nın geçtiği yerleri, İstiklal Savaşı'mızın geçtiği yerleri ziyaret ederek, oralardaki o acıları hissederek, şehitlerimizi anarak bir bilgi ve duygu yoğunluğu içinde kendilerini yetiştirirlerse siyaset bir fedakarlıktır. Seve seve fedakarca siyasete gelebilirler. Tabii ömür boyu yapılması da doğru değil. İnsanların bir dönem işte birikintisini, birikimini, tecrübesini, bilgisini memleket hayrına burada uygulamaya koyduktan sonra da çekilmesini bilmesi lazım. Ben bin dokuz yüz seksen üçte Anavatan Partisi'nin kurucu ilçe başkanıyım. iki bin ikiye kadar Anavatan Partisi'nde ilçe başkanlığı, belediye başkanı, milletvekili, bakanlık, genel başkan yardımcılığı ve vekillikleri yaptım. E o günden beri de işte başka partiler Türkiye'nin yönetiminde. Bugün geldiğimiz nokta itibariyle de yapılan anketlere göre kimse memnun değil hayatından. Serbest çalışanlar memnun değil. Devlet bürokratları memnun değil ama konuşamıyorlar. Biz çok küçük anekdotlarla bunları tespit ediyoruz. Mesajları alıyoruz. Mesela ben trafikte çevirme olduğu zaman kartımı gösterip de durmamazlık yapmam. Dururum. Polis arkadaş elindeki cihazdan plakama bakar, inceler. Bak bakalım derim, eksiğimiz var mı? Şaşırır o da. Eskiler daha iyiydi galiba değil mi der. Bu mesaj bana yeter. Bu birebir yaşadığım bir olay. Yani o bakımdan ben görüyorum ya, ben bakanım, ben durmam, sen ben durduramazsın falan. Öyle değil. Tam tersini yaparım ben. Dururum, dinlerim, onun görev yapmasını izlerim. Ondan sonra da böyle bir cevapla karşılaşırım. Demek ki eskiler daha iyiymiş. Ben bugünkünden memnun değil. O arkadaşımız bugünkü hükümetin, bakanlığın bir memuru.
Ama kim diye söyleyemem tabii ki. Bu kadar açık verdi yani. Bu kadarcık bir fikriyatını söyledi. Bugün için Türkiye'de gidişattan, hayattan memnun olan sayısı yüzde yirmi beşi bulmaz. O yüzde yirmi beşinde bağlantısı vardır mutlaka. Bunun dışında yüzde yetmiş beş seksenin memnun olmadığını, hatta daha fazlasının memnuniyetini gizlediğini düşünüyorum. Sonumuzu Allah hayretsin diyelim.
Geçen gün başıma bir olay gelmişti benim de sizin bu anlattığınızdan ötürü. Benim bir arkadaşım var. Bir bakana ceza yazıyor Niğde yolunda. Onu tweet olarak atıyor o bakan. Ondan sonra direkt arkadaşımı çalıştığı yer sorguya çekiyor böyle.
Ulaştırma Bakanı mı?
Hı hı.
Hocam iki yüz yirmi beş iki yüz elli kilometre hız yapmış. Ona ceza yazmamak olmaz tabii ki de. Hız konusu ayrı, ceza konusu ayrı. Ama Türkiye'de siyasetin her zaman istenen şey nedir? Kaliteli olmasıdır. Bütün olaylarda olduğu gibi rekabetin kaliteli olmasıdır. Rekabet edilebilmiş olmasıdır. İktidar partisi iktidar görevini yapar, muhalefet partileri muhalefet görevini yapar. Muhalefet görevi de ciddi bir görevdir aslında. O aksadığı zaman zaten iş çok başka boyutlara gider.
Sayın Bakanım, Türkiye'de siyasetin geldiği durumu anlatır mısınız bize?
Şimdi gene o soruya biraz önce girdik zaten. Bugün Türk siyasetinde amaç nedir? Amaç toplumun refah seviyesini yükseltmektir. Bir kere birinci şart bu, hedef bu. Demokraside partiler olmadan rejim işlemiyor. Siyasi partilere ihtiyaç var. Siyaset kurumu demokrasinin emanetini taşıyan bir kurum. Halkımızın, milletimizin, vatanımızın bütün varlığını, bütün gücünü, değerini, her şeysini biz demokratik bir ortamda siyaset kurumuna emanet ediyoruz. Yani iktidar partisine emanet ediyoruz. Bunu gözetleme görevi de ana muhalefette veya muhalefet partilerinde. Şimdi bakıyoruz son yirmi beş yılda, yirmi üç yılda refah düzeyi ne kadar yükselmiş toplumun? Yükselmemiş. Tam tersine bundan yedi sekiz yıl öncesiyle bugünkü fiyatlar arasında yirmi beş otuz kat fark var. Hem döviz bazında hem altın gram bazında hem de çarşıda satılan gömlek, fanila, tişört ne varsa veya peynir, ekmek, domates yirmi beş otuz misli çoğalmış durumda. Hiç kimsenin aile bütçesinde de üç kattan fazla artış yok. Yani neredeyse toplum yirmi kat fiyatlara karşı, pahalılığa karşı yoksullaşmış durumda. Çok yoksullaşmış bir toplumdayız şu anda. Biz çok borçla yaşayan, borcumuzu ödeyemeyen noktadayız. Halbuki bu çok tepelere gitmesi lazımdı. Yani biz eğer bundan işte çok gerilere gitmeye gerek yok. Bazı dönemler ülkede refah düzeyi çok yükselmiştir, ülke kalkınmıştır, altyapısı gelişmiştir. O dönemler devam edip gide-, gitseydi, başta Atatürk'ün olduğu dönem, sonra Adalet Partisi'nin, Demokrat Parti'nin, Anavatan Partisi'nin tek başına oldukları ilk dönemleri, onu da üstünü vurgulayarak söylüyorum. Yani o merkez partilerinin ilk dönemleri Çok düzgün, çok kaliteli ve çok istikrarlı bir şekilde Türkiye'nin kalkınmasına katkı vermişlerdir. Onu sağlamışlardır. İkinci dönemlerinde hepsi bozulmuş. Bütün partiler, hatta Adalet ve Kalkınma Partisi de ilk başta hep herkes kabul ediyor. İşte kaliteli iş yaptı, demokrasi yaptı, hukuku gözetti. Ondan sonra bozuldu diye kendileri ifade ederler. Eğer o bozulma ve yozlaşmalar yaşamamış olsaydı bugün Türkiye İtalya'yı da geçebilirdi. İşte Almanya'ya yaklaşmış bir ekonomik düzeyi yakalayabilirdi. O yüzden ülkemiz üreticidir, çiftçilerimiz çalışkandır, köylümüz çalışkandır. Demokrasinin veya devletin ana unsuru olan bürokratlarımız çalışkandır. İşlerini iyi yaparlar müdahale etmediğiniz zaman. Yalnız onların bu işleri daha verimli, daha fonksiyonu yerinde yapabilmesi için siyaset kurumunun iyileri destekleyen, kötüleri ayıklayan faaliyetleri taraf tutmadan yapması lazım. Objektif olması lazım. Türk siyasetinde istenen bu. Kaliteli, iyi eğitim görmüş, fedakarlık yapabilecek kadrolarla yeniden kaliteli bir rekabet ortamı yaratabilirsek bu ülkenin menfaatine olur. Biz şimdi insanları fakirleştirip de ekmek dağıtarak, makarna dağıtarak, margarin dağıtarak onların gönlünü alıyor, onlar oyunu alıyor devam ettirirsek bu işin içinden çıkılmaz noktaya getirebilir. Bir şey daha vurgulamak lazım. iki bin yıldan beri dünyada tek millet var, devletsiz kalmayan. Bu da Türk milleti. Son iki bin yılda devletsiz kalmayan tek millet Türk milleti. Devletimiz yıkılmış, yenisi kurulmuş, başka bir devlet daha kurulmuş, yıkılmış. İşte en son Selçuklu İmparatorluğu parçalanmış, onlarca beylik doğmuş Anadolu'da. Onların içinden bir tanesi diğerlerini yene yene yene, yani Türkler Türklerle savaşarak, birbirlerini öldürerek, idam ederek beylik beyliği yene yene Osmanlı Devleti oluşmuş. Ki mesela orada çok dikkat çekici bir şey var. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettiği zaman Karamanoğlu Beyliği hala hayatını sürdürüyor Anadolu'da. Ondan bir önce yenilgiyi kabul edip Osmanlı Devleti'ne katılan Aydınoğulları Beyliği'dir. En son Osmanlı Devleti'ne Karamanlılar katılıyor ama Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettiği zaman bile Anadolu'da hayatını sürdüren bir beylik, Karamanoğlu Beyliği. Teslim alındığı zaman padişah o beyliğin bireylerine hiçbir şey yapmıyor. Bunlar diyor dirayetli, cesur, işte kökleri sağlam, milliyetleri sağlam. O yüzden o beylikteki nüfusun çoğunu Balkanlara götürüyor, Avrupa'ya götürüyor. Orada Türklüğü korusunlar diye. Şimdilerde biz göçmeniz, biz Bulgaristan'dan, biz Kosova'dan geldik diyenlerin vatanseverliği, milliyetçiliği aslında oraya dayanıyor. Yani <laughs> Anadolu'ya dayanıyor, gene Karaman'a dayanıyor. Tıpkı Atatürk gibi. Atatürk de öyle bir aileden, Karaman'dan giden bir aileden Selanik'e yerleştirip buraya geliyor. Dolayısıyla Türkiye'nin zaman zaman sıkıntılar yaşadığını biliyoruz. Yani ekonomik sıkıntılar, siyasi krizler, yönetilemeyen dönemler yaşadık. Bu dönemlerde ekonomik olarak çok büyük kayıplarımız oldu. on iki Eylül darbesi mesela o hadiseden sonra geldi.
Bunun dışında zaman zaman yaşadığımız büyük ekonomik krizler, bir gecede kırk dokuz milyar dolar kaybettiğimiz iki bin iki krizi var. Bankaların garantisinden ötürü. Bunları aştık ama. Aşabiliyoruz çünkü Türkiye üretiyor. Türkiye'nin doğası var, tarihi var. Bir de gözü pek bir vatandaşları var. Bunların harmonisini güzel yapıp da değerlendirdiği zaman Türkiye badirelerini atlatabilen bir ülke. Son cumhuriyetimiz Türkiye Cumhuriyeti ve Atatürk'ü burada hatırlamamak mümkün değil. Bütün şartlara rağmen ilelebet payidar kalacaktır dediği için kim ne yaparsa yapsın Türkiye Cumhuriyeti'ni kimse yıkamaz. Yıkamayacaktır. Ama bizim bu yanlışlıkları yaşama hakkımız yok. Bu haksızlıklara yaşama hakkımız yok. Tahammülümüz de yok. Türkiye'nin siyasetinin düzgün ve kaliteli bir noktaya kısa sürede gelmesini ümit ediyorum. Katkı vermeye de çalışıyoruz. Onu da sözün arasında ilave edeyim. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Peki bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Son soru olaraktan on Kasım Anma Günü'nde öğrencilere ara tatil verilecek ve o gün anılmayacak.
Valla onlar anılmayacak diye düşünsünler ama daha fazla anılacağını düşünüyorum. Bu işlerde ters teper. Hadi silahlar ters teper. Ne yasak koyarsanız koyun, o zaman ona ilgi daha çoğalır. O daha büyük tepkiden ötürü daha çok benimsenir. Tıpkı on iki Eylül'de konan iki yasak gibi. on iki Eylül'de iki yasak var önemli. Birisi Kürtçe konuşma yasağı, birisi de okullarda, üniversitede başörtüsü yasağı. Bu iki yasak başka bir siyaseti güçlendirdi, kuvvetlendirdi ve geldi başımıza. Onun için yasak yerine uzlaşmak, akıl yolunda buluşmak daha doğrudur. on Kasım'ı kasten eğer ara tatilin başı olarak tespit ettiyse bugünkü bakan beyefendi çok yanlış yapmış. O iyi yaptım zannediyor ama kendini kandırıyor. on Kasım değil, o iş on bir Kasım'da başlatılır. O gün çocuklar okula getirilir. Atatürk anlatılır, Kurtuluş Savaşı anlatılır, Dumlupınar anlatılır, yirmi altı Ağustos anlatılır, otuz Ağustos anlatılır. Yani çocuklar alınır, Anıtkabir'e götürülür, işte Çanakkale'deki şehitliğe, Gelibolu'ya götürülür. Bunlar yapılır. Bence bunlar çok büyük eksiklikler. Ben zaman zaman söylerim. Ortaokul ve lise bitinceye kadar Türkiye'deki tüm öğrencilerin Dumlupınar'ı görmesi lazım. Çanakkale'yi görmesi lazım. Anıtkabir'i görmesi lazım. Bunları görmeden milli şuur oluşmaz. Milli varlık oluşmaz. Amaç onu yok etmekse gaflette sonuçlanır diye düşünüyorum.
Türk toplumu bir araya geldiği zaman, karşı çıktığında.
Evet, her güçlüyü yeneriz.
Aynen.
Hadi bakalım inşallah.
<laughs> Teşekkür ederim. Bizi kırmayıp tekrardan geldiniz.
Ben de teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.
Sağ olun. Bugünkü konuğumuz Sayın Bakanımız Cengiz Altınkaya oldu. Bir dahaki yayınımızdaki konuğumuz sürpriz olsun. Önümüzdeki yayında görüşmek dileğiyle.